Bursa'nın Karacabey ilçesinde kurbanlık koç firar etti. Jandarma ekipleri ahırdan kaçan koçu on üç saat sonra kırsal alanda operasyonla yakaladı.
Büyük özveriler. Allah! Allah! Allah maşallah.
Olay Leylek Köyü olarak bilinen Eski Karaağaç Mahallesi'nde yaşandı. Ahmet Okumuş kırsal alanda yetişen kurbanlık koç aldı. Okumuş kurbanlık koçunu bahçesinde bulunan çitlerle çevrili alana koydu. O sırada koç yaklaşık bir buçuk metrelik alandan atlayarak kaçtı. Sahibi peşinden koşsa da hayvan bir süre sonra gözden kayboldu. İhbarın ardından harekete geçen jandarma ekipleri on üç saat sonra koçu kırsal alanda uzun kovalamaca sonucu yakaladı.
Numaradan düşün.
Kurbanlık hayvanının bulunduğuna sevinen Okumuş jandarma ekibine teşekkür etti.
Jandarmamız devreye gezerken Allah razı olsun e, görüyorlar ve yoğun bir çabadan sonra tabii bu hayvanı yakalamak çok zor. Yaban yerde yetiştiği için e, uzunca bir çabadan sonra, koşturmadan sonra yakalayıp getirdiler. Kaçma, burada dur. Canım koçum.